Bugün de dışarıdaki işleri halledelim. Evet, bugün bir kargoya uğramam gerekiyor. İlk önce onu halledelim. Sonrasında da biraz dolaşırım herhalde. Bu arada dün burada inanılmaz bir yağmur vardı. O yüzden bot falan giydim ama şu an gördüğünüz gibi güneş sizlere yansıyordur. Hava çok güzelmiş. Ya var ya, kargoda inanılmaz bir yoğunluk var. Benim önümde bile on kişi vardı. Ancak aldım ve güneş gözlüğümü bugün takmadığıma inanılmaz pişmanım. Güneş kremi sürmeye alıştım ama hala Antalya'da güneş gözlüksüz çıkılmaması gerektiğini <laughs> öğrenemedim sanırım. Bu arada şurada sevdiğim bir mağaza var. Ona bir gireceğim. Aslında aklımda hiçbir şey yok almak için <laughs> ama çıkmışken birazcık dolaşayım. Ay buna bayıldım. Bunlar çok moda. Herhalde bir bende yok. <laughs> Şu yelekler inanılmaz güzel. Beyaz olan çok güzel değil mi? Şunlar çok yumuş yumuş. Çok tatlıymış. Ay dokunmanız lazım. Şunu çok fazla beğenmedim. Bunu da çok beğenmedim. <laughs> Ama şunu çok sevdim. Bunun beyazı da var. Diğer tarafta bu. Çok güzelmiş. Yani bence çok güzel. Hmm. Şunları sevmedim.
Ama yumuş yumuş var ya. Alıp evde mi giysem, ne yapsam? <laughs> Evet, ben eve geldim. Hatta hemen mutfağa geçtim. Çünkü hemen yemek yapmam gerekiyor. Aslında size bugün gelen kargomu göstermek istiyordum. E, dene bunu kutusu geldi çünkü içeriğini falan e, çekerim diye düşünmüştüm. Ama şimdi şöyle bir durum var. Hem gelecek iki kargom daha var. Onlar gelsin. Hem de şimdi yemeğim daha vahim. Onu yapayım. Sonrasında inşallah bütün kargoların hepsini e, bir kargo açma videosu olarak hazırlar sizler için yüklerim. Ee, şimdilik benden bu kadar. Ee, kısa bir vlog oldu bu sefer ama daha sonra daha uzunlarını da çekeriz mutlaka ki. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zile basıp bildirimlerinizi açmayı vesaire hiçbir şey unutmayın, tamam mı? Buraya kadar izlediyseniz bütün bunları yapıyor olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.